İptaline ilişkin Danıştay'a yapılan başvuruyu kamuoyuna duyurmak için toplanmış bulunuyoruz. Ben sözü fazla uzatmadan basın bildirisini okumak için Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Ayşe Atay'ı davet ediyorum. Başkanım.
Burada bizler siyasi parti ve sivil toplum örgütleri temsilcileri olarak dün sabah Danıştay'a İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yapılan başvuruyu kamuoyuna duyurmak için bir araya geldik. Bizler İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye Cumhuriyeti bakımından feshine dair Cumhurbaşkanı kararına ilişkin tavrımız çok nettir. Bu karar yok hükmündedir. Değerli basın mensupları, bir süredir anlamsız bir şekilde çarpıtılarak kamuoyuna kötülenen, hedef gösterilen İstanbul Sözleşmesi'nin tam adı kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi, bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir. Bizler sözleşmenin Türkiye Cumhuriyeti tarafından fesih girişimini bir gece yarısı öğrendik. 20 Mart tarihi resmi gazetede yayınlanan tek cümlelik bir karar ne bir gerekçe içeriyor ne de bir açıklama. Bu iktidar döneminde 18 yılda en az 7500 kadın sırf kadın oldukları için katledildi. Tanımadığımız, tanımayacağımız fesih açıklamasının üzerinden 12 saat geçmeden bile 16 kadın daha yaşamdan koparıldı. Tam da bu yüzden İstanbul Sözleşmesi kadınların can simididir. Atamızın sayesinde dünyanın pek çok gelişmiş ülkesinden daha önce eşit haklara sahip olan biz kadınlar haklarımızın gasp edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Sözleşmeyle ilgili gerçek dışı beyanlarla yürütülen bir karalama kampanyası var. Diyorlar ki sözleşme eşcinselliği teşvik ediyor. AKP Genel Başkan Yardımcısı Avukat Özlem Zengin de söylediği gibi sözleşmede eşcinselliği teşvik eden hiçbir madde yoktur. Şunu net olarak belirteyim ki sözleşme mağdurun haklarını herhangi bir ayrım gözetmeksizin güvence altına almaktır. Diyorlar ki toplumun büyük çoğunluğu sözleşmeden rahatsız, iptal edilmesini istiyor. İşin esası bu iddianın aksine İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik yüksek düzeyde toplumsal bir destek vardır. Temmuz 2020'de yapılan bir araştırmaya göre katılımcıların %64'ü sözleşmeden yanadır.
Diyorlar ki sözleşmeye dünyada her yerden tepki var. Oysa ki bu sözleşme şiddete karşı sıfır tolerans tanıyan en kapsamlı sözleşme <coughs> olması nedeniyle sadece Avrupa'da değil, dünya genelinde de altın standart olarak gösterilmektedir. Şu ana kadar 45 ülke ve Avrupa Birliği sözleşmeyi imzalamıştır. İmzacı ülke sayısının artmasına dönük çalışmalar sürmektedir. Diyorlar ki sözleşme yüzünden kadının beyanıyla başka hiçbir delil olmaksızın erkek hapse atılmaktadır. Oysa ki sözleşmede kadının beyanı ile verilen tek karar tedbir kararıdır. Beyanla verilen hapis kararı yoktur. Diyorlar ki sözleşme boşanmaları artırıyor. Sözleşmede evlenme ya da boşanmaları teşvik edici hiçbir madde yok. Boşanmaların başlıca nedeni aile içinde şiddettir. Diyorlar ki sözleşme yüzünden şiddet artmıştır. Oysa ki sözleşme şiddeti artırmamış, görünür kılmıştır. Diyorlar ki sözleşme geleneklerimize, kültürümüze aykırı, bize uymuyor. Oysa ki bu topraklarda kadına yönelik şiddet bir genel gelenek olamaz, olmamalıdır. Diyorlar ki sözleşme yüzünden kadınlar kafasına göre koruma talebi alıyor. Bunun bir sınırı olmalı. Oysa ki 2019 yılında koruma başvurusu yapılan 41.383 kadının bu talebi reddedildi. Koruma talebi verilmediği için binlerce kadın şiddete uğradı, öldürüldü. Diyorlar ki sözleşme erkekleri mağdur ediyor. Oysa ki sözleşmede şiddet uygulayan, tehdit eden ve suçlu bireylerdir. Değerli basın mensupları, anayasamız temel haklara dair uluslararası sözleşmenin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından çıkarılacak bir kanun ile onaylanmasını kabul etmiş, bu görevi asli olarak meclise vermiştir. Bu önceden de böyleydi, şimdi de böyle. Kanun ile katıldığımız bir sözleşmeden idari bir kararla çıkarılabilir miyiz? Elbette ki hayır. Şu çok net bilinmelidir ki İstanbul Sözleşmesi yürürlüktedir. Mecliste tüm partilerin oy birliğiyle kanunlaşan İstanbul Sözleşmesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yani milletin iradesi yok sayılarak fesih edilemez. Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu uluslararası bir sözleşmeden boş ol denilerek çıkamaz.
Bu uygulama anayasaya aykırıdır. Adını kendi şehrinden alan ve amacı kadınları şiddetten korumak olan bir insan hakkı sözleşmesinden iç hukuka ve uluslararası hukuka aykırı olarak çekilmenin ne dünyada ne Avrupa Konseyi'ne üye ülkeler arasında başlıca bir örneği yoktur, olamaz. İstanbul Sözleşmesi temel alınarak hazırlanan 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun yürürlüktedir. İstanbul Sözleşmesi'nin onaylanmasının uygun bulunmasına dair 6251 sayılı kanun yürürlüktedir. Tüm yargı kurumlarından istediğimiz İstanbul Sözleşmesi'nin iç hukuktaki geçerliliğinin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kabul edilmesi ve kadına yönelik şiddetin engellenmesinde çok etkin olan bu önemli sözleşmeye doğrudan atıfta bulunulmaya sağladığı, nihayetinde tek bir kadının hayatı dahi manasız siyasetinizden daha üstün, daha önemlidir. Biz 42 milyon kadının yaşam hakkının elinden alınmasına izin vermeyeceğiz. Tekrar söylüyoruz. Katledilen her kız kardeşimizin kanı bu sözleşmeyi iptal etme çabasında olanların eline bulaşmıştır. Bizlerin inatla ve dayanışma bilinciyle sürdürdüğü mücadelemiz sayesinde bu sözleşmeye taraf olarak taraf kalınacak ve ülkemizin her bir karışı kadınların ve çocuklar için güvenli hale gelsin diye gerekleri yerine getirilecektir. Tekrar söylüyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Teşekkür ederim.
Değerli katılımcılar, şimdi sizleri hep birlikte yüksek bir sesle andımızı okumaya davet ediyorum. Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok Ülküm yükselmek, ülküm yükselmek, ileri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, gösterdiğin hedefe, durmadan yürüyeceğime, durmadan yürüyeceğime, and içerim. And içerim. Varlığım, varlığım, Türk varlığına, Türk varlığına armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok teşekkürler arkadaşlar.